Son altı yılda olanların hepsini ben unutmaya razıyım. Siz bende ne suç görüyorsunuz? Her şeyi affedin. Gelin bizden bunu bekleyen milyonlarca taraftar istediğini yapalım. Elimizden geldiği kadar güç birliği yapalım. Bu camiayı hak ettiği yere gelmesinde, bu yolculukta, çorbada sizin de tuzunuz olsun. Ve size söz veriyorum, hiçbir konuya bir daha girmeyeceğim geçmişten kalan. Yepyeni sayfa açmaya hazırım. Siz hazırsanız. Camianın buna ihtiyacı var arkadaşlar. Ne Aziz Yıldırım, ne Ali Koç kendi yönetimleriyle yirmi senedir kanser virüsü gibi yapışmış, yerleşmiş anti Fenerbahçe lobisiyle tek başlarına mücadele edebilirler. Camia gücü olmadan bu mümkün değildir. yirmi altı sene buraya başkanlık yapmış iki kişi birbiriyle bu durumda olduğu zaman camiada kökünden dibinden ayrışır. Aynen bugün olduğu gibi. Ben bunu gidermek için her şeye razı oluyorum. Her şeyi yapmaya razıyım. Her şeyi yutmaya razıyım. Her şeyi sineye çekmeye razıyım. Yeter ki Fenerbahçe menfaat sağlasın.
Başkan bir ayağa kalktı.
Çünkü bu camia birbiriyle uğraşmaktan, didişmekten, savaşmaktan çok enerji kaybetti. Çok yorgun düştü ve bundan hep rakipler faydalandı. Hep rakipler sevindi. Şimdi sen ben değil, bizim için, Fenerbahçe için birleşme zamanı. Yaşa Fenerbahçe, en büyük Fenerbahçe, iyi ki Fenerbahçe. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Pazartesi günü yepyeni bir yolculuğa hep beraber çıkıyoruz. Hazırlanın.